Selamlar. Bugün yepyeni konseptle karşınızdayım. Beni yen 500 TL rakiplerimi arıyor olacağım. Küle PlayStation kafedeyim. Hadi gidelim beraber rakiplerimize bakalım. Arkadaşlar. <laughs> merhaba Beni yenersiniz 500 TL. Katılmak ister misiniz? Yok abi ya teşekkür ederim. Daha arkadaşımla yeni başladık. Tamamdır. Selam. Beni yen 500 TL. Katılmak ister misin? Olur abi. Arkadaş sarmıyor zaten. Oo iddialı. <laughs> Hazır mısın? Hazırım. İyi olan kazansın.

Bu da herhalde kapanış golümüz gibi bir şey oldu. Benim yerime şeref. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ediyorum oynadığın için. Rica ederim.